Tayland'da Phuket'e gittiniz, ben de Bolt araca bindim. Malezyalı Müslüman bir abinin arabasına bindim. O aracı da tanıtacağım sizlere. Ancak motosiklete binerim, ben burada tatilimi yaparım, gezerim dolaşırım demeyin. Öndeki polis abimiz gibi doğusuyla polisler var. Turistleri çatır çatır avlıyorlar. Ehliyetiniz burada geçmiyor arkadaşlar Tayland'da. Trafik aşırı kötü, çok hızlı, bazı yerlerde ise inanılmaz kalabalık. Zaten etrafı da görebiliyorsunuz. Motosikletlere karşı bayağı bir sıkıntılılar. Phuket'ten havalimanı inanılmaz uzak arkadaşlar. Sanki ülkeye baştan başa gidiyorsunuz. Her aracın arkasında gidebileceğiniz yerler var arkadaşlar. Hani böyle reklamlarını yapmışlar işte fantasi filan gibi, işte hayvanları işte görebiliyorsunuz. Aslanlar, kaplanlar. Bu Uber, daha doğrusu tarzı bu araçlar Bolt arkadaşlar. İçerisinde abiler yaşıyor resmen. Bunların kokusundan tutun işte, e, termoslarına kadar bütün her şey arabanın içerisinde. Koku neden var? Çünkü ülkenin bazı yerlerinde altyapı adam akıllı olmadığı için de çok pis kokuyor arkadaşlar. Bolt araçlarını tavsiye ederim. Bunlarla özellikle gidin sağa sola. Çünkü biraz daha kaliteli araçlar olabilir. İşte küllüğünden tutun güneşliğine kadar araçların içi deri gibi, yani kaliteli araçlarla sizleri, e, transfer edebiliyorlar arkadaşlar.